Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem çevremizde saygın bir insan olmamızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, altına doğum tarihini ve anne isminizi yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı sürekli yanınızdan ayırmayın. Bunun ekran görüntüsünü alalım. Bilgisayar çıktısını alıp yanınızda taşıyın. Güzel şeyleri fark edeceksinizdir. yirmi günlük bir süreç içinde her şey yoluna gelecektir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da daha farklı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki kekemeleriniz çok fazla arttıysa, kelimeleri düzgün şekilde kullanamıyorsanız nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı yanınızdan hiç ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu hale geldiğini göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi o şekilde yapın. Allah'a emanet olun.